Merhaba, Doktor Evinde kanalına hoş geldiniz. Ben kadın doğum uzmanı Profesör Doktor Tansu Küçük. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Gebeliğin 11. haftasında bebek aşağı yukarı 6 santim, 6,5 santim uzunluğuna gelmiştir. Ve göz kapakları da dahil birçok organı oluşmuştur. 11. hafta artık gebeliğin, deyim yerindeyse asaletinin tasdik olduğu haftadır. Doğal seleksiyon dediğimiz, hani düşecek bebeklerin doğa tarafından ya da Tanrı tarafından seçilip sen düş, sen gelme diye ayrılması süresi bu haftalarda bitmiştir. Doğal seleksiyondan geçen ama doğmaması gereken bebeklerin ayrımı için hekimin sorumluluğu işte burada başlar. 11. haftada ilk anomali taraması dediğimiz ikili tarama testi yapmaya başlarız. Bu testte bebeğin tepe popo mesafesi ölçülür, ense derisi kalınlığı ölçülür ve burun kemiğinin var olup olmadığına bakılır. Bütün bunlar bir forma kaydedildikten sonra hasta laboratuvara gönderilir. Laboratuvar hastadan kan alır ve bu kan içinde iki tane hormon ölçer. PAPP-A ve beta HCG. Onun için zaten adı ikili tarama testidir. Bulduğu değerleri bir formüle koyar ve 2 gün, 3 gün içinde bir risk rakamı verir. Bu risk rakamı şöyle bir şeydir. Hastanın doğum tarihine bakılarak yaşı, örnek 27 yıl 3 aylık. 27 yıl 3 aylık bir hastanın temeldeki anormal bebek doğurma riski 800'de 1'dir. Ancak test sonucu çıkan rakam 800'de 1'den daha yüksek bir risk gösteriyor ise burada artmış bir genetik anormallik riskinden bahsedilir. Burada en çok konuşulan genetik risk Down sendromu riskidir. Yani trizomi 21 ile ilgili olan risktir. Trizomi 21 ya da başka bir deyişle Mongolizm veya Down sendromu 9 ay boyunca anne karnında büyüyen ve canlı doğan bir çocuk getirir. Kimilerine göre bunlar özel çocuktur ve doğmalarında hiçbir sakınca yoktur. Kimilerine göre bunlar genetik problemli çocuktur. Doğmaları gerekli değildir veya doğru değildir. İki ayrı görüş var tıpta. Biz her iki görüşe de saygılıyız ama böyle olduğunu bulup anneye söylemekle yükümlüyüz. Ondan sonraki karar anne babanın kararıdır. Doğurmaya karar verebilir veya doğurmamaya karar verebilir. Biz o konuda kendisi ne istiyorsa o yönde yardımcı olmaya hazırız. Bugünkü teknolojiye göre ikili tarama testinin yüksek risk gösterdiği gruba Bir test daha yapıyoruz. O testte CVS yani Chorionic Villus Sampling yani plasenta biyopsisi. Çünkü bazen ikili tarama testi yanlışlıkla hasta gibi gösterdiği halde bebek hasta olmayabiliyor. Bebeğin eşi yani plasentasında da anormallik olup bebek de normal olabiliyor. Bunun adı mozaik yapı. Yani bebeğin eşi anormal ama bebek normal. Onun için bütün bunları ekarte edebilmek adına biz anormal risk çıkan her hastanın bebeğini hemen direkt almıyoruz. Önce %100 doğrulukla bir test yapmaya çalışıyoruz. İşte bu %100 doğrulukla yapılan testin adı da CVS ya da Chorionic Villus Sampling, Türkçesiyle de plasenta biyopsisi. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar bizi paylaşmaya, sorularınızla bizi zorlamaya devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Artmaya devam ediyor. Çünkü bir hamile kadının aşağı yukarı erişkin bir erkekten bile fazla kan volümü vardır vücudunda. Bu fazla kan